Şimdi evet, bu soğuk anlattık ya, zor. Vallahi turgoyu taktım, içeri girdim yani. Brrr, donuyor donuyor insan. Ki bu hemen sistemde kayıtlı. Hemen takıyorsun, kare kodu okut kaç arabaya, o bile kapağı aç bilmem ne tak. Yani üşütüyor. Romantik değil her şey arkadaşlar. Öyle plaja gittim. Bilmem ne valizimi aldı. Halamın oğlu geldi, dayımın kızı bindik, kalabalıktık değil. Yani bu tarafı da var bu işin. Daha yine %80 olsun. Tamam zaten yeter, daha gidelim artık yani bu. Bu acayip bir şey yani bu. Bu elektrikli işi başka bir şey. Ama yazın da keyiflidir. Her zaman uzun yol yapmıyorsanız, zaten ben şehir işiciyim arkadaş. Benim nedir o? Kapımda var, bacamda var. Ben takıyor o zaman canınızı yiyeyim. Mis gibi vallahi. Tadından yenmez ama böyle kışın uzun yolda hava soğukken çok da böyle aşk dolu olmuyor insan. Onu bilin. Biz deneyimledik. Her güzelin kusuru vardır. Değil mi? Bununki de bu olsun, bir şey olmaz. Ne yapalım? Gül diken. Burası Bolu'dan sonra işte İstanbul istikametinde anons yapıyorlar. Binin otobüse, üşüyorsunuz zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Aralığın soğuk gecelerinden. Yazın dinleyen varsa, izleyen, serin bir meltem gibi gelir belki bu anlattıklarım. <laughs> Bu neymiş ya?